Saçında bir değişiklik mi var senin? Yoksa başka berbere mi gittin?
Aşk olsun.
Yeni Head & Shoulders ikisi bir arada. %100'e varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
Haber sızdırmak ve haber yapmak ayıp değil. Bu gazetecilik başarısıdır. Yapanlar için söylüyorum. Sports Digital ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Insider 101. bölümle karşınızdayız. Sevgili Oğulcan Akçe ile gündemdeki konuları değerlendireceğiz. Önemli haberler var. Sorduğunuz sorular var. Hepsini aldık. Bugün Insider'da yalanları gerçeğe dönüştüreceğiz.
<laughs> Evet, öyle de denebilir.
Çok haber çıktı çünkü. Yani.
Transfer dönemi bitti ama içerik bayağı yoğun.
Evet, haberler var.
Fenerbahçe ile başlayalım.
Başlayalım.
Domenico Tedesco ile başlayalım Yağız, hatta direkt. Sözleşme uzatma konusu var. Çünkü doğal olarak taraftar Tedesco'yu bayağı bir benimsedi.
Hı.
Çok iyi performans gösteriyor ve ömürlük sözleşme <laughs> tweetleri çok fazla atılıyor.
Hocanın sözleşmesi var. Bence o sözleşme haberlerinin çıkma ve Fenerbahçeli taraftarların sözleşme yapılsın denilmesinin sebebini ben sana söyleyeyim mi? Bir haber çıktı. 400 bin euro kazanıyor yıllık diye. Bu parayı mı layık görüyorsunuz diye. Bir kere bu haber doğru değil. Yıllık 2,5 milyon euro net ücreti var. O yüzden çıkmış olma ihtimali yüksek. Ha ben bunu söyleyeyim sana. Bu ücreti niye söylüyorum? Çünkü 400 bin euro denildiği yerde ben de mesela bir taraftar olsam derim ki ya bu adam neler başardı? Sözleşmesini uzatın, kontratını yükseltin. Ama böyle bir durum yok. O maaş durumu yok. Ama ben sana şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Saadettin Bey sezon sonunda devam ederse zaten Tedesco'nun sözleşmesi de uzatılır. Hocayla da devam edilecek. Bu başka bir konu. Ama o kadar çok bilinmeyen var ki biz Fenerbahçe'de günlük zaman zaman çok lüks bence bu aylık yaşıyoruz. Ama günlük yaşamak her zaman Fenerbahçe'de hepimizin daha çok rutini. O yüzden gün gün gitmekte fayda var. Çünkü Fenerbahçe seçime doğru hızla ilerliyor. Seçim olacağı için de işte bu tarz konular sezon sonu mesela Fenerbahçe'nin Saadettin Bey futbol ekibinin planladığı mevkiler var. Görüştüğü isimler var sezon sonu için. Ama örnek vereyim sana, bir değişiklik olsa bunlar boşa düşecek. O yüzden şu anda bence Fenerbahçe taraftarının tek odağı şampiyonluk olmalı. Çünkü Haziran'da gelecek şampiyonluk bence birçok şeyin üstündeki sis perdesini kaldıracak.
Peki. Blade ile haftanın haberine geçelim Yağız. Çağrı Balta, Galatasaraylı eski futbolcu Hakan Balta'nın oğlu, bilmeyenler için. Çağrı Balta ile alakalı Fenerbahçe transfer durumu yaklaşık bir haftadır konuşuluyor. 17 yaşında bir çocuğu ana merkeze koyup üzerinden prim kasmaya çalışanı da var. Abuk subuk konuşan, hakarete varan şeyler söyleyenler de var. Bu konunun aslı nedir?
Ben bunun bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Bilinçli Fenerbahçe haberlerinin sızdırıldığını düşünüyorum. Haber sızdırmak ve haber yapmak ayıp değil. Bu gazetecilik başarısıdır. Yapanlar için söylüyorum. Ama kendileri haber yapıp kenara çekilmiyorlar. Yorumlarını katıp ailesini ve 17 yaşındaki bir kardeşimizi linç ettiriyorlar. Yanlış olan bu. Yanlış olan haber yapmak değil. Çünkü biz de zaman zaman haber yaptığımızda duygusal noktalara değindiğinde ya da duygu yoğunluğu yüksek olan o dönem hangi Camianın haberini yapıyorsan o taraftar grubundan tepki yiyebilirsin. Bu haberciliğin maalesef makus talihi. Ama işi farklı noktalara çekip Çağrı Balta'yı linç ettirmek. Çağrı Balta olarak düşünmeyelim. 17 yaşında henüz genç bir kardeşimiz olarak düşünelim. Doğru değil. Bunu söyleyeyim ilk olarak. Şimdi haberin detayına girelim. Fenerbahçe bundan 15-20 gün önce çocuğu aramıyor. Bunu söylüyorum. Çocuğu aramıyor. Bir kez daha. Kendi menfaatleri noktasında bu haberi böyle şekillendirenler olabilir. Babası Hakan Balta'yı arıyor. Vincenzo Montella'nın yardımcısı. Hakan Balta da, Hakan Hoca diyeyim daha doğru ifade olur. Hakan Hoca da ilk telefon geldiğinde şaşırıyor. Diyor ki ben hani Galatasaray'da yıllarca oynadım. Hani benim oğlum da aynı şekilde altyapıda büyüdü. Hani bu nasıl olabilir ki falan gibi bir tepki veriyor. Ardından Fenerbahçe babasına diyor ki biz Galatasaray'a tamamen legal yollardan yetiştirme bedelini ödemek üzerine ve izin almak için mail atacağız. Mail atıyorlar ve Fenerbahçe bu mailde diyor ki biz eğer siz de kabul ederseniz tamamen hukuki prosedürler içerisinde yetiştirme bedelini ödeyip Çağrı'yı sezon sonunda almak istiyoruz. Çünkü Çağrı Galatasaray'ın yaptığı sözleşme uzatma teklifini iki kez reddetti. Çağrı'nın burada reddetmesinin sebebi de Galatasaray'ı istiyor istemiyor değil. Oynama garantisi istiyor A takımda. A takımda oynama garantisini de Galatasaray vermiyor. Vermediği için de oyuncu kalmak istemiyor. Yarın öbür gün farklı A takımda bir noktada değerlendirilebilecek bir sözleşme sunulursa Galatasaray'da da devam edebilir hayatına. Bunlar genç çocuklar. Oynamak istiyor. Hepsi oynamak istiyor. Fenerbahçe'de bu maili atınca Galatasaray tarafı da bir dönüş yapmıyor. Burada yetiştirme bedelini açıklayayım, 4 milyon TL. Sezon sonu 18 yaşına girdiğinde, yani kendi başına bir birey olduğunda Fenerbahçe Galatasaray sözleşme uzatmazsa 4 milyon TL'yi ödeyip Çağrı'yı almak istiyor.
Ve alabilir de profesyonel sözleşmesi olmadığı için.
Aynen öyle. Amatör sözleşmesi olduğu için de bunu alabilir. Ama ben sana söyleyeyim, bu haberler niye çıktı? Galatasaray'ın Fenerbahçe'den gelen 17 yaşındaki çocuk için kulüp maili niye medyaya sızdırılır? Bak, haber sızdırılmaya hiçbir şey demiyorum. Sence niye sızdırıldı bu medyaya? Zor durumda bırakmak için.
Hedef göstermek için.
Annesi hanımefendi birkaç gündür story atıyor. Belli ki üzgün, belli ki duygusal yoğunluk yaşıyor. Belli ki belki sert mesajlar attılar sosyal medyadan. Ya bunları düşünmek lazım. Orada ne annesini ne babasını kırmadan, çocuğu özellikle 17 yaşında kırmadan bu süreçte ilerletmek lazım. Biz de mesela burada genç oyuncuları bazen alıyoruz haberlerini ama doğru detaylarıyla vermeye çalışıyoruz. Mesela bu Can Armando Güner'de de yaşandı benzeri. Tekrar konuya dönmek gerekirse de olay tam olarak Çağrı Hakan Balta konusundaki mevzu bu.
Yeterince açık oldu bence.
Yani her şeyini anlattım. Bu neden oldu biliyor musun? Yusuf Akçiçek transferinden dolayı oldu bence. Çünkü Galatasaray taraftarı Galatasaray altyapısını eleştiriyor. Çünkü Fenerbahçe altyapısı 4-5 senedir fersah fersah bütün altyapılarla farkı açtı. Hem içte hem dışta. Hem Türk oyuncuda hem yabancı oyuncuda. Hem altyapıdan A takıma oyuncu vermede hem altyapıda oyuncuyu geliştirmede, parlatmada ve A takıma verdiği oyuncuları satmada. Yusuf Akçiçek bunlardan biri. Arda Güler bunlardan biri. Katılan olur, katılmayan olur. Ferdi'yi de ben buraya koyacağım. Çünkü Ferdi çok genç yaşta geldi ve Fenerbahçe altyapısına forma giydi.
Oynadı.
Hiç unutmuyorum, Ersun Hoca döneminde altyapıda kırmızı kart görmüştü.
O kırmızı karttan sonra çok eleştiren olmuştu. Olmayacak, olmaz bundan vesaire diye ama bugün Ferdi Premier Lig'in en önemli oyuncularından, en önemli beklerinden olmaya aday bir oyuncu haline geldi. O yüzden Fenerbahçe altyapısı acayip işler yapıyor. Sürdürülebilir bir durum var orada. Özgür Özaktaç bu sene buraya kadar görevi devralan Ozan Vural inanılmaz işler yapıyorlar. Aynı zamanda mesela bu sezon U19 takımı mağlup oluyor diye arka arkaya ya da işte kazanamıyor diye eleştiriliyor. Ama Fenerbahçe altyapısının temeli ve Fenerbahçe altyapısının fikri şampiyonluk değil. Şöyle diyorlar. Biz U19'da 5-6 tane as oyuncumuz vardı. Hepsini oynatsak zaten şampiyonduk. Hepsi A takım seviyesinde. Ama biz bu oyuncuları A takıma vermek istiyoruz. Bizim görevimiz oyuncu yetiştirmek. A takıma hizmet etmek. O yüzden U19'daki bütün iyi oyuncularımızı kiraya gönderdik diyorlar.
Doğru.
Kiraya gönderdikleri noktada da 2010'lu oyuncular oynatıyorlar. 2009'lu oyuncular oynatıyorlar. Ki bu oynatılan oyuncular da kötü oyuncular değil. Alaaddin Ekici son maç 2 golü var. A takıma gidecek. O yüzden böyle okumak lazım. Yani altyapıdaki şampiyonluk tabii ki önemlidir oyuncuların özgüveni için. Ama genele baktığında o kadar da önemli değildir.
Blade ile haftanın haberini bitiriyoruz. Sıradaki haberimize geçmeden de sponsorumuza teşekkür ederim. Blade'in çarpıcı kokularıyla meydan okuma sırası şimdi sende. Türkiye'nin bir numaralı deodorantı Blade Cool Fresh ile özgüven ve ferahlık her an seninle diyoruz. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Yabancı oyuncu da dedin, Daniel Asante Amoh.
Evet.
Son maçlarda taraftarın ilgisini çekti. İki tane Afrika kökenli oyuncu var. Bir tanesi de Amoh. Onunla alakalı da bir başlığımız var burada.
2000 euro maaş alıyor Asante Amoh. Bu maaşı niye söylüyorum? Çünkü gerçekten düşük bir rakam. Aynı zamanda bu oyuncu Gana'nın en yetenekli oyuncularından biri. Fenerbahçe burada özel bir detay vereceğim bu haberle ilgili. 15 Ocak 2027'ye kadar bir opsiyon koydu sözleşmesine. 15 Ocak 2027'ye kadar oyuncuyu almak isterse, yani komple almak isterse yetiştirme bedelini verip alabiliyor Daniel Asante Amoh'un. Avrupa'dan da çok önemli talipleri vardı Amoh'un. Fenerbahçe'nin burada yüksek ilgisi işi Fenerbahçe'ye çevirdi.
Yağız, transfer dönemi geçti ama şimdi Fenerbahçe'nin santrafor konusunu burada yayınlarda da konuşmaya devam ediyoruz.
Hı.
Taraftar da kendi içinde konuşuyor. Ve kış transfer dönemi de Vedat'ın adı çok fazla geçmişti. Tabii ki Saadettin Bey ve ekibinin bir planlaması var. Görüşülen isimler var dedin. Vedat Muriç bunlardan biri mi?
Sezon sonu için Vedat Muriç'te düşünülen isimlerden biri 30 milyon euro çıkış maddesi var. 30 milyon euroluk çıkış maddesi tabii ki orada biliyorsun İspanya'da bütün oyunculara koyuyorlar o maddeleri. Evet. Realist bir durum değil. 12-15 arası gibi bir bonservis beklentisi var kulübünün. O yüzden sezon sonunda gelin tekrar görüşelim dendi. Bu Vedat'ı çok sorulduğu için aldım ama ben Fenerbahçe'nin an itibariyle değişen saha içi sistemiyle, hoca da dedi ya Diamond oynayacağız diye. Bizim yaş grubu bilir, Milan'ın o efsane taktiğidir Diamond. 4-1-2-1-2 gibi ya da 4-3-1-2 gibi. O taktiğe evrildikten sonra ben bir gol sorunu olduğunu artık düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Golcü sorunu olduğunu da düşünmüyorum. Tabii ki alınsa çok güzel olurdu. Bence bize gelen o son dönemdeki tepkilerin temelini de santrfor gelmemesi oluşturuyor.
Evet.
İyi bir santrfor gelse mesela kimseye tepki gelmeden huzur içinde transfer dönemi biterdi. Vedat'ta sordukları için aldık.
Tarık Çetin.
Tarık Çetin'i hatırlarsan bir haberimiz olmuştu. Bir bilgi vermiştik. Sözleşme uzatılacak, sözleşme uzatma görüşmelerine başladı diye. Yapılan görüşmelerde şu ana kadar bir sonuç alınamadı. Biliyorsun Tarık'ın da sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Tarık'la Fenerbahçe ilerleyen dönemde sezonun sonuna doğru bir görüşme daha gerçekleştirmeyi düşünüyor ama o görüşmelerin ilk oturumunda bir anlaşma sağlanamadı oyuncuyla sözleşme uzatma konusunda.
Aylardır bütün büyük takımlara yazılan bir isim var. Senin de birkaç gün önce bu isimle alakalı bir özel haberin vardı. Adem Yeşilyurt.
Fenerbahçe her konuda anlaştı. Dediğin gibi bir özel haber yaptık geçtiğimiz günlerde. Bekleyemedim Insider'ı. 500 bin euro bonservis ödenecek. 3 tane kiralık oyuncu verilecek. Topuk Yaylası'nda kamp hakkı verilecek Karşıyaka Kulübü'ne. Bununla beraber bir de satıştan %25 pay verilecek. Adem Yeşilyurt'la ilgili bir özel ekstra bilgi daha vereyim. Oyuncu çarşamba günü İstanbul'da. Çarşamba günü Fenerbahçe'nin gelecek sezon ilk transferi Adem Yeşilyurt olacak. Bu akademi transferi değil, A takıma yapılıyor. Gelecek sezondan itibaren de sözleşme imzalarsa, biliyorsun o şerlere hep düşeyim ben, garanticiyimdir. Sözleşme imzaladığı an önümüzdeki sezonun Fenerbahçe'nin oyuncusu olacak. Çarşamba İstanbul'a gelecek. Çarşamba günü ya tahminim imzalar oyuncu. Çünkü şeklen kabul etti oyuncu sözleşme şartlarını. Çarşamba günü İstanbul'da olacak. Bir sağlık kontrolü olacak. Ardından da resmi imzayı atmasını bekliyoruz. Fenerbahçe'nin 2026-27 sezondaki ilk transferi Adem Yeşilyurt olmaya çok yakın.
Levent Mercan kadroya döndü ve beklenen bir isim daha kaldı. Archie Brown.
Biliyorsun 2 aylık bir sakatlık süreci olacaktı. Bireysel ve salon çalışmalarına devam ediyor. Oyuncuya yarın iznin ardından bir daha bakılacak durumuna, oynayıp oynamayacağına, idmanlarda takıma katılıp katılmayacağına yarın yapılacak kontrollerden sonra karar verilecek. Yarına kadarki bu süreçte de ekstra bir gelişme olursa da bunu da sosyal medya hesaplarından duyururuz. Ama an itibariyle Archie'nin durumu bu.
Mert Müldür'ün sözleşmesini de konuşalım.
Bir özel haber verelim. Fenerbahçe Mert Müldür'ün sözleşmesini uzatmak istiyor. Yakın gelecekte de Mert Müldür'le sözleşme uzatmak için görüşmelere başlanacak.
İyi bir haber diyebiliriz. 1,5 aydır muazzam top oynuyor.
%100. En iyilerinden. En iyilerinden takımın bence hak etti de sözleşmeyi.
İki tane de kirada oyuncu var. Opsiyonları da olan oyuncular. Sofyan Amrabat ve Diego Carlos.
Amrabat'ı biliyorsun kullanacaklardı ve Mart'ta görüşme yapılacak demiştim. Ama Amrabat'ta beklenmedik bir sakatlık oldu ve ameliyat durumu oldu. O yüzden Real Betis beklemeye geçti Oğulcan. Normalde Mart'ta oturacaklardı masaya, görüşeceklerdi. Ama hem ameliyat oldu hem de sahalardan uzak kalma süresi biraz arttı. O yüzden Betis'te bir bekleyelim moduna geçti.
Diego Carlos.
Diego Carlos da Mart'ın ilk haftası büyük ihtimal planlanan o. Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek Komolu yetkililerle görüşecek. Diego Carlos'un bonservisi için pazarlıklar başlayacak. İstiyorlar yani.
Archie Brown'dan sonra bir ismi unuttum. Onu eklemiş olayım. Edson Alvarez.
İzin gününde Hollanda'ya gitti yine Alvarez. Sakatlığı devam ediyor çünkü bilekte sürekli şişme ve ödem oluyor. İyileşiyor. Şişme ödem oluyor, iyileşiyor. O yüzden son iki idmana tedbir amaçlı çıkarmadıklarını haberleştirmiştik. Niye çıkmadığı da bu sebebi. Oyuncu sahaya çıktığında da ağrım var diyor. Öyle deyince de riske etmek istemiyorlar. Ödem oluyor, ödem iniyor, tekrar problem oluyor. Yani o yüzden Alvarez konusu bir paradoks aslında. Yani iyileşiyor mu, iyileşmiyor mu? İşte iyi mi hissediyor, kötü mü hissediyor? O yüzden son iki idmana dediler madem böyle bir durum var, Sakatlığı da tekrar nüksetmesin. Nüksetme ihtimalini öngördüler çünkü. İdmana çıkmasın dediler. Yoksa Trabzon'da hoca aslında ana planda düşünüyordu onda.
Bence de oynatırdı.
Düşünüyordu ama eğrisi doğrusunu buldu bence.
Hayırlısı olmuş.
Aynen.
<laughs>
Bir de ekstra bilgi vereyim Nottingham Forest deplasmanı ile ilgili konu dışı.
Heh, onu soracaktım.
1500 yağmurluk ve 1500 el bayrağı yapıldı Nottingham Forest deplasmanı için. Ben de orada olacağım. Oradaki dostlara şimdiden söyleyeyim. Otururuz bir çay kahve içeriz.
Bu bilgiyi de verelim. <laughs>
Allah nasip ederse tabii. O yüzden oraya da bir özel etkinlik durumu var. Yönetim orayla ilgileniyor. Bu konularda da biliyorsun sezon başından beri taraftarı hiç yalnız bırakmıyorlar.
O zaman Galatasaray'a geçelim.
Geçelim.
Fenerbahçe'yi noktalıyoruz. Juventus maçı var. Ve tabii ki burada en çok beklenen isim de uzun bir aradan sonra Leroy Sané.
Leroy Sané aslında bir süredir takımla çalışıyor ve %100 fit hale gelmiş vaziyette. Hoca da oynatmak istiyor ama hatırlarsan Singo konusunu biz uzun uzadıya alıyorduk hep gündemimize ve Singo konusunu gündeme aldığımız noktada da hep bir şeyden bahsediyorduk. Galatasaray sağlık heyeti Singo'daki o erken döndürme hatasını başka oyuncularda yapmak istemiyor. Eyüp maçında da aslında oynayabilecek seviyedeydi ama %100 fit olması adına kadroya almadı Okan Hoca. Çünkü Juventus maçı var. Mesela Juventus maçı olmasa süre verilebilirdi orada ama Juventus maçını %100 verelim dedi sağlık heyetiyle teknik heyet arasında yapılan konuşmalarda ve ardından Eyüp maçı kadrosuna alınmadı. O yüzden Juventus maçında kadroda olacak. Beklentimiz o yönde. Hocanın görev vermesini de bekliyorum. Orada aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı Juventus kadrosu belli oldu Galatasaray'ın. Belli olmayan kısım şu. Bekte mi oynatayım Roland Sallai'yi, Boey'e orada görev vereyim. Sallai'yi merkezde oynatayım. Ya da yok Boey'i oynatmayayım. Geride bekte oynatayım, merkezde başka bir isme görev vereyim.
Lemina olmadığı için.
Evet. Buradaki tereddüt gittikten sonra büyük ihtimal yarın itibariyle muhtemel 11 veririz. Ama buradaki tereddüt ve buradaki deneme, çünkü iki tarafta da denendi taktik idmanda. Sağ bekte de denendi. 6-8'de de denendi Roland Sallai. Burada bir kararsızlık var. O kararsızlığı da tahminim bugün akşam idmanından sonra çözerler.
Galatasaray'ın kaleci rotasyonunu da konuşalım. Uğurcan'ın tabii ki orada yeri garanti. Çok da iyi performans var ama yedek kulübesiyle alakalı bir planlama var gibi.
Mesela geçen sezon Günay belki de en çok teveccüh alan isimlerden biriydi taraftar nazarında. Tahminim Monaco maçından sonra aşağı ivmelenme oldu ve onun ardından da tepki çektiği anlar oldu, performansının sorgulandığı anlar oldu. Bu sadece taraftar nazarında olmadı. Burada özel bir bilgi verelim. Artık Galatasaray'da gelecek sezon için bir yedek kaleci, yedek Türk kaleci, o rotasyona bir isim daha katma arzusunda. Deniz Ertaç ismi listeye girdi. Galatasaray'da bu bilgiyi verelim. Ek olarak Jankat'ın performansı yakından takip ediliyor. Kiradan döner dönmez sözleşme uzatılıp o da kaleci rotasyonuna girebilir. Eyüp'te çünkü gayet iyi bir performans sergiliyor.
3 haftadır müthiş oynuyor.
Müthiş oynuyor. Jankat zaten çok iyi kaleciydi Oğulcan. Ama kaleciler de santrforlar gibi. Oynama alışkanlığı sürekli olması lazım.
Sürekli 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 oynadıkça gelişiyorlar. Golcüler de öyle. Sürekli oynadıkça gol atmaya başlıyorlar. Devamlılık gerektiren iki pozisyon bunlar. O yüzden Jankat'ın da yakın olarak Okan Hoca ve kaleci ekibi Galatasaray'da gelişimini takip ediyor.
Son olarak bir Mauro Icardi'yi soralım. İnanılmaz artan bir performans. Yine gol krallığında, yarışma içerisinde ve sözleşme konusunu birkaç aydır konuşuyoruz zaten.
Şimdi hep sezon sonunu işaret ediyorduk biz. Sezon sonunda Icardi kabul eder etmez artık onun Galatasaray'la olan arasındaki ilişki bunu belirler. Ama mevcut kontrat şartlarında %50'nin üzerinde bir düşüş yaşayacak. Bunu sana söyleyeyim. Bugün 10 milyon euro alıyor. Önümüzdeki sezonda 1-2 yıl sözleşme opsiyonlarla beraber 3,5-4 maksimum 5'e kadar gelebilecek bir rakamla teklif yapacak Galatasaray. Icardi bu teklifi kabul ederse Galatasaray'da kalacak, etmezse gidecek. Bu kadar siyahla beyaz kadar Icardi konusu net. Şu da olacak, onu da söyleyeyim. Galatasaray sezon sonunda, hatta Ocak'ta yapmak istiyordu Icardi ayrılsaydı. Bir santrfor transferi daha yapmak istiyor. O bölgede oynayabilecek bir isim daha almak istiyor. Bu da iletilecek Icardi'ye. Çünkü gelecek sezonki duruma göre 2 ya da 3 de olabilir Osimhen'in arkasında. Bütün bu denklemde bu durumu kabul ederse Icardi ile devam edilir. Tamamen Icardi'ye kalmış şu anda vaziyette sözleşme uzatma konusu. O yüzden Icardi konusunda böyle geçebiliriz.
Son olarak Fenerbahçe Beko'yu konuşalım. OAKa'da inanılmaz bir zafer geldi.
Müthişti.
Wade Baldwin'in son saniye basketiyle ve saha içi karıştı. Maçın sonunda anlamsız bir şekilde karıştı hem de. Orada Lezord'un ve Sloukas'ın başrolde olduğu olaylar olmuştu. Ve Fenerbahçe'nin bununla alakalı yönetimsel bazda bir şikayeti oldu mu?
Oldu. Resmi şikayet yapıldı Euroleague yönetimine. Şikayet sebeplerini söyleyeyim. Saha içi güvenlik tedbirlerinin yetersiz oluşu. İlk şikayet sebebi bu. İkincisi oyunculara saha içinde, koridorda ve soyunma odası önünde saldırı teşebbüsü. Diğer şikayetin sebebi bu. Çünkü biliyorsun orada saha içine kadar uzanan bir tünel yok ve seyircinin ortasından geçip içeri giriyorsun OAK'da. Bence bu da bilinçli. OAK'nın atmosferiyle daha hissettirme noktasında. Su atıldı bizim orada oyuncularımıza, yöneticilerimize, teknik personelimize, hocamıza. Su hadi olabilir. Daha kabul edilebilir. Oyuncuların ve teknik heyetin, yedek oyuncuların, yöneticilerimizin üstüne tükürdüler tribünlerde. Rapora hem su hem tükürük hem de yabancı madde de eklendi. Ciddi bir ceza almasını bekliyorlar ve Fenerbahçe'nin asıl bu rapordaki belirttiği konu da burada Final Four olacak. Ve biz Final Four'a gidersek ne olacak? Bunu bu konuda bize güvenlik güvencesi verin diyor Euroleague'e. Ya olacak şey mi böyle ya OAKa'da? Courtside'dakiler ayağa kalkar, vurmaya çalışır, tükürür, şişe atar kafasına. Sen koruyacaksın. Buraya geldim hangi Panathinaikoslu oyuncunun en ufağının saçının teline zarar geliyor mu? Çünkü koruyorlar. Orada hususi bir güvenlik zafiyeti olduğunu düşünüyorum ben. Onun dışında yapılan açıklamalar zaten skandal.
Yani oralara hiç girmiyorum bile. Ya burada aynısı oldu. Burada aynısı oldu. Sahanın içinde sen geçen programda da anlattın. Sahanın içinde sevindi. Tam logonun üstünde sevindiler. Wade Baldwin geldi. Burada sevinmeyin dedi.
Nunn ve Grant aynen.
Saldırdılar mı? Fiziki müdahale oldu mu? Tükürük, yabancı madde, su şişesi, koridorda saldırı, sahada saldırı oldu mu? Olmadı. Orada da olmayacak. Fenerbahçe Euroleague'in ana temel kilometre taşlarından biri. O yüzden Fenerbahçe'yi el üstünde tutmak zorundalar. Her takım el üstünde tutmak zorundalar ama koruma anlamında özellikle Yunanistan deplasmanına Atina'ya gidildiğinde daha da fazlası olmalı.
İki tane de sakatlık konusu var. Devon Hall ve Chris Silva.
Devon Hall 4 hafta sahalardan uzak kalacak. Bu bilgiyi verelim. Diğer bilgi de Chris Silva da yaklaşık 2-3 hafta boyunca formasından uzak kalacak. Sağlık heyeti de şu anda bu iki ismi döndürmek için yoğun çaba içerisinde. Daha da bu sürelerden erken döndürmek için yoğun çaba içerisinde diyelim.
Yağız 101. bölüm biter. Ağzına sağlık.
101. bölüm biter. Senin de ağzına, yüreğine, sesine sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sports Digitale'e abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmazsanız seviniriz. Haftaya 102. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.